Şimdi bizim gerçekten buradaki meselelerimiz oldukça fazla ve çığ gibi de büyümekte. Ya bunların çözümüyle alakalı mesela işte çifte vatandaşlık, bedelli askerlik, ana dil Türkçe, işte resmi din İslam, bunlarla alakalı problemler devamlı gündeme getiriliyor ama bir türlü çözüm bulmuyor. Bununla ilgili Memleket Partisi'nin bir politikası, bir çizeceği yol var mı?
Vallahi Memleket Partisi'nin politikasını falan değil, sizin politikanız önemli. Boş ver Memleket Partisi'ni ya. Birbirinize düşerseniz daha uzun yıllar sorunlarınız çözülmez. Benim gördüğüm siz yurt dışında birbirinize düşmüşsünüz. Siz bir kere buradan çıkın. Kurtarıcı murtarıcı beklemeyin. Sizi Tayyip Erdoğan da kurtaramaz. Muharrem İnce de kurtaramaz. Kimse de kurtaramaz. Yanlış yoldasınız. Bak ben söylüyorum. Bir kere birbirinize düşmekten vazgeçin. Avrupa seçim
Bu konuya nereden vardınız Sayın?
cemaatlerin camileri ayrı, Atatürkçü Düşünce Derneği ayrı. Ya bir ortak çıkarlarınız var sizin. Sağcısınız, solcusunuz, milli görüşçüsünüz. Ama ortak çıkarlarınız var. Burada
Ama biz İpsala'dan, Kapıkule'den geçince hepimiz aynı duygulara sahibiz.
ama yolda Sırp polisi size eziyet ediyor. Bulgar polisi size eziyet ediyor. Hepinize ediyor. Türk pasaportunu gördü mü Atatürkçü Düşünce Derneği başkanına da ediyor. CHP Brüksel temsilcisine de ediyor. MHP Ülkü Ocakları baş hepinize ediyor.
Ama ona değer kazandıracak olan siz siyasiler değil misiniz?
Efendim bunları devletin
Ya işte ben de diyorum ki o siyasileri hizaya getirmenin yolu da sizin elinizde.
Boykotla mı?
Boykotla, tehditle neyse bunun yolu var. <laughs> Başka türlü olmaz. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Yani bana yolunu söyler misiniz?
Açıkçası biz şunu bekliyoruz. Burada Türk kökenli siyasetçilerin bizi yeterince temsil edemediğini defaatle şahit olduk. Artık böyle tutunacak bir dal, evet, sarılacak bir şey arıyoruz.
Ya çıksanız ya siz şimdi Türkiye'de siyasi partilerin hepsine örgütlenin burada. Örgütlenin. Fransa'da kamyoncular örgütleniyor, mazot parasını düşürüyor. Siz burada örgütlenin. Bir sopa gösterin Türkiye'yi yönetmek isteyenlere, siyasi partilere. Gitmiyoruz bu seçimde deyin ya. Aday göstereceksiniz burada yaşayanlardan.